Denkliklerinin her ikisini de aynı anda sağlayan A ve B pozitif tam sayıları için A artı B toplamı en az kaçtır diye sorulmakta. Birinci verilen denkliği incelediğimizde çarpımın sonucu mod 12'de 0'a denk. O halde buradan anlamamız gereken bu çarpımın sonucu 12'nin katı gelmektedir. İkinci denkliğe baktığımızda çarpımın sonucu mod 27'de 0'a denk. Dolayısıyla bu çarpımın sonucu 27'nin katı bir değer gelmektedir. Sorunun çözümüne ikinci ifadeden başlayalım. Buradaki ifadenin 27'nin katı olabilmesi için çarpımda en az 3 tane 3 bulunması gerekiyor. O halde ifadenin 27'nin katı olması için 3'ün kuvvetinin en az 3 olması gerekir. A'nın değerini en az 3 olarak bulduk. Yukarıda yerine yazalım. Ve buradaki denkliği yorumlayalım. 12 asal çarpanlarına ayrıldığında 2'nin karesi çarpı 3'tür. Bir sayının 12'nin katı olabilmesi için en az 2 tane 2 bulunmalı. Çarpımında asal çarpanlara ayrılmış halinde bir tane de 3 bulunmalı. Sol tarafa baktığımızda A'nın en küçük değeri olan 3'ü yazdığımızda 2'nin kuvveti 3 olacak. Yani yeteri kadar elimizde 2 var. Bu çarpımın 12'nin katı olabilmesi için bir tane de kesinlikle 3 bulunması gerekiyor en az. O halde B'nin değeri de en az 1 olmak zorundadır. Bu durumda burası da 12'nin katı olmuş oldu ve bu denklik sağlanmış olur. A'nın en küçük değeri 3, B'nin en küçük değeri de 1 olduğuna göre toplamın sonucu en az 4 olacaktır. Buna göre doğru cevap B seçeneğidir.